Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Süper Lig'de ilk hafta tahminlerinin ardından ikinci hafta tahminleriyle sizlerle birlikteyim. İlk hafta oldukça başarılı tahminler yaptık. Bakalım bu hafta neler yapacağız. Zorlu bir hafta çünkü önemli maçlar var. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım diyorum. İlk maçımız Cuma günü saat yirmi otuz. Yukatel Kayserispor yeni hocası Hikmet Karaman'la Adana Demirspor'u konuk ediyor. Kayserispor çok erken bir hoca değişikliği yaptı. Adana Demirspor Fenerbahçe maçında bence zaman zaman iyi futbol oynadı. Ben güzel bir maç bekliyorum ve iki üç gol bandında bitecek bir maç bekliyorum. Hikmet Hoca kontrollü oynayacaktır ilk, ilk maçında ve zorluk çıkaracaktır diye tahmin ediyorum Adana Demirspor'a. Samet Hoca bakalım eski takımına karşı başarılı olabilecek mi? Ben maç bahsine burada girmem. Canlıdan oynarım. Size tavsiye edebileceğim bu. Cumartesi günü Kasımpaşa Giresunspor. Yani Kasımpaşa'yı fena bulmadım ilk maçta. Giresun'u Galatasaray maçında iyi mücadele ediyor ama takımda oldukça eksiklikler var. Kasımpaşa'da biliyorsunuz Şenol Hoca gitti. Serkan Reçber gitti. Teknik sorumlu, genel menajer diyebiliriz. Onların yerine Cihat Hoca geldi. Bakalım ne olacak? Ben burada gollü bir maç bekliyorum. iki üç gol ya da iki buçuk gol üstü ve kazanırsa Kasımpaşa kazanır diyorum. Gene saat on dokuz on beş çok gollü ve güzel geçmeye aday bir Çaykur Rizespor VavaCars Karagümrük maçı var. Karagümrük ilk maçta Gaziantep Futbol Kulübü karşısında oldukça güzel doneler verdi. Rize iyi bir başlangıç yapamadı açıkçası Beşiktaş maçında. Ben burada karşılıklı gol bahsini sizin için öneriyorum ve gene canlıdan oynarsanız biraz maçı izlemekte fayda var. Yani aslında iki takıma bakarsak Karagümrük biraz önde ama gene de ben canlıdan oynarım. Ben K G var der geçerim bu maçı. Saat yirmi bir kırk beş Alanyaspor ilk haftanın iyi takımlarından Mustafa Denizli'yle Altay'ı konuk ediyor. Alanya ilk maçta Başakşehir'i yendi. Bu maç kolay olmayacak. Altay şimdi tanımadığımız ama önemli yabancılarla Mustafa Denizli iyi bir takım yaratma amacında ama Alanyaspor bıraktığı yerden, gerçi Siopis'te kaybetti. Şimdi Braga'dan Jorge'yi aldı. Bakalım nasıl bir Alanyaspor izleyeceğiz ama Alanyaspor evinde her zaman favoridir. Maçın galibiyet tarafında Alanyaspor'u görmekle beraber gene iki üç gol hatta iki buçuk gol üstü bir maç bekliyorum. Cumartesi saat yirmi bir kırk beş güzel geçmeye aday bir Gaziantep F K Beşiktaş mücadelesi. Gaziantep F K'da Alexander Merkel de geldi. Yeni bir transfer daha yaptılar. Erol Hoca bir sistem oturtmaya çalışıyor. Beşiktaş bıraktığı yerden devam gibi geldi bana açıkçası bir önceki Rize maçında. O yüzden güzel bir maç beklemekle beraber kazanırsa Beşiktaş kazanır ama K G var.
mantıklı duruyor. iki buçuk gol üstü mantıklı duruyor ama kazanırsa Beşiktaş kazanır diyorum. Pazar gününe geçiyorum. İlk haftanın galibi İttifak Holding Konyaspor ki zorlu bir deplasman Sivas. İlk haftanın kaybedeni Medipol, Medipol Başakşehir'i konuk ediyor. Ben bu maçta iki buçuk gol altını mantıklı görüyorum iki takımın da ilk maçına bakarsak ve Başakşehir'in kaybedeceğini düşünmüyorum. İlk yarı sıfır denenebilir. Gene canlıdan bakıp bu maç için güzel oranlar yakalayabilirsiniz ama ben Başakşehir kaybetmez ve iki buçuk gol altını mantıklı buluyorum. Pazar günü saat yirmi bir kırk beş Fenerbahçe Fraport T A V Antalyaspor'u konuk edecek. Fenerbahçe biliyorsunuz bir Helsinki maçı oynadı. Biraz yorgun olacak, sakatlıklar var. Yeni sakatlıklar eklendi, eksiklikler var. Antalyaspor dirençli bir takım Ersun Hoca ile, bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Zorlu bir mücadele bekliyorum. Ama Fenerbahçe seyircisiyle ilk lig maçında Helsinki'de çok fazla bir seyirci olmamasına rağmen ligde daha fazla seyirci bekliyorum. Kazanmaya yakın taraf Fenerbahçe diyorum. Gol bahsine çok girmem. Yani ilk yarı sıfırda biterse şaşırmam, onu da belirteyim ama Fenerbahçe kazanır diyorum ben. Pazar günü saat yirmi bir kırk beş Göztepe Öznur Kablo Yeni Malatyaspor. Bence ligin en hazır olmayan takımlarından biri Yeni Malatyaspor ki transferi devam ediyor. Sadık'ı aldılar biliyorsunuz en son. Göztepe ilk maç fena değildi. Ben Ünal Hoca'nın talebelerinin bu maçta galibiyete daha yakın olduğunu düşünmekle beraber iki buçuk gol üstünü size öneriyorum. Pazartesi gününe geçiyoruz. Trabzonspor, Sivasspor, iki takım da yorgun, iki takım da üzgün, iki takım da kaybetti ilk maçlarını Avrupa Kupalarında. Ama Trabzonspor Roma karşısında kötü bir futbol oynamadı. Sivas da Kopenhag karşısında kötü futbol oynamadı. Güzel bir maç bekliyorum. Galibiyete yakın tarafın ev sahibi Trabzonspor olduğunu söylüyorum. Burada da karşılıklı gol olursa asla şaşırmam. Çünkü Trabzonspor atıyor da yiyor da. Sivasspor biraz yorgun, sakatlıklar ve eksiklikleri var. Bunu ligde de görüyoruz. Bakalım neler yapabilecek. Ve son maçımız gene güzel geçmeye aday bir Galatasaray Atakaş Hatayspor bir pazartesi gecesi, bence güzel. Futbol adına güzel bir maç bekliyorum. K G var olabilir. Galatasaray evinde seyircisiyle buluştuğu ilk maçta kazanmaya yakın taraf. Ama iyi bir maç bekliyorum. Güzel bir maç bekliyorum. Hatayspor'un ama biraz zamana ihtiyacı var. Transferler de devam ediyor. Her takımın zamana ihtiyacı var ama Hatay'ın biraz daha var. Onlardan biri öyle gördüm. Yani biraz hoca değişiklikler, önemli isimler, işte bu Penza'nın durumu. Ama Galatasaray kazanmaya daha yakın diyorum. Haftanın bankosu hakikaten her maç zorlu maçlar var. Hani şu kesin kazanır diyebildiğim bir maç. Hani biraz Fenerbahçe sürpriz de yapabilirse hakika-, hakikaten şunu söyleyebilirim. Sürpriz çok olabilecek maçlar var. Mesela Karagümrük Rize'de kazanabilir. Gaziantep Beşiktaş'tan bir puan alabilir. Bunlar asla sürpriz değil. O yüzden ilk haftalar zaten biraz sürprizli oynamak, kuponları büyütmekte fayda var diyorum. Herkese güzel bir hafta sonu, bol gollü hafta sonu inşallah kazanırsınız diyorum. Kanala abone olursanız sevinirim. Herkese mutlu pazarlar, mutlu cumartesiler diyorum. Herkese sevgiler, saygılar. Eyvallah.